Hepinize yeni bir yeni bir <laughs> yeni bir günden <laughs>
Kamera arkalarını çekiyorlar bir de.
Aynen. Kamera arkalarını biriktirsem zaten bayağı bir olur. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bayağı bir esmeye başladı. Merhaba dedim. <laughs> Bayağı bir rüzgar çıktı. Evet, biz kalktık, kahvaltımızı yaptık. E, yatakları falan kaldırdık. E, işte sofrayı, masayı, bulaşık makinesini falan kaldırdık. Dedim sizlere de bir merhaba diyeyim dedim. Evet, bugün birazcık esiyor. Böyle aşırı bir soğuk yok ama rüzgar esiyor. Daha sonra soğur mu bilemem tabii. Evet, açılışı yaptık artık. Ne gelir bilmiyorum, Allah kerim. Şöyle bir çekeyim. Evet, esiyor ama böyle soğuk yok aşırı.
Çok var.
Yok yok da yani fırtına çıktı
Ha.
Yağmur peşi yağmur.
baksana.
Deniz bile böyle şeyle esintili. Bakayım, yaklaştırayım.
Yağmur dedi ya böyle akşam.
Yaklaştırınca da tam net çekmiyor ama. Yani şöyle bir rüzgar.
Ne yapalım bugün evine başka bir
Uçak gidiyor.
Nerede? Görünmez ki.
Gözüm bak.
Evet, kayınvalidem pitek ekmeği yaptı. Mayasız böyle şeyli bir ekmek oluyor. Büyük oğlum çok seviyor bunu. İstedi babaanneden.
Hı hı. Kıtır yemek.
İyi hamur gibi.
Kıtır kıtır oluyor bu ekmek.
Ay.
<laughs>
Çok mu sıcak?
Evet sıcak.
Evet, baba kız evcilik oynuyorlar. Komşuculuk daha doğrusu.
O fakir, ben zengin.
Hatta evet, o <laughs>
Ama, ama kurallardan çıkıyor.
kurallardan çıkıyor değil mi?
Ezik beni ezik yaptı kızı.
<laughs> Evet. Akşam böyle oyunu.
Sepet arabasıyla gidecek, şoförü hazırlasın diyor, kendisi arabaya sürecek.
Evet. Fakirsen araban olamaz. Sepet arabası olur.
Evet.
Evet, dün akşam hani kurdular oyunu.
Anne, benim arabam Ferrari.
Babasına diyor illa diyor sen diyor fakirsin diyor, ben zenginim diyor.
Anne, benim arabam ne söyleyeyim mi?
<laughs> Ferrari, evet.
Ferrari.
Evet.
Miray'ın arabası Ferrari'ymiş.
Anne biz zengin, onlar fakir.
Onunkisi de sepet arabası.
Benim aslanım bile var.
Evet, aslanı bile var. Senin var mı aslanın?
Var tabii benim de aslanım.
He, anne bak bunlar onun hayvanı.
Tamam. Ben Miray,
Bak.
Ha.
ben şu anda şey uçak geliyor, Paris'e kahvaltıya gideceğim.
Bak bak benim pitbullum bile var.
Paris'e kahvaltıya gidecekmiş.
Tamam. Paris'e Paris'e kahvaltı. Pazardan sonra orada belki geç.
Ha. Paris'e mi kahvaltıya gidiyor?
Ee,
Hayır.
Ha, pazara mı gidiyor? Pardon.
Evet, pazarda yiyecek yemeği.
pazar.
Pazarda yiyecekmiş. <laughs> Paris'e gidemezsin, sen fakirsin.
Nasıl biz Paris'e gidiyoruz.
Evet.
Ben bir dakika, ben niye gidemiyorum?
Anne benim pitbullum var, onu ısırır.
Ha.
Tamam.
Isırmaz.
Aa, Paris, ben de pazardan muz alabilir miyim?
Hı?
En pahalı o muz alabilirim değil mi?
Ne?
Muz alabilir miyim pazarda?
Alabilir.
Muzlar pahalı bile alamaz.
Hayret, nasıl olur?
Ama muz pahalı.
Muz pahalı alamaz.
Hayır hayır, üç lira.
üç lira mı?
Onun da
Zaten üç
Ha.
üç lirası var.
zaten üç lira param varmış Ece. Başka para da vermiyor bana üç lira.
Ha, üç liram var. İyi. Yetin artık.
Tamam üç lira.
Sadece muzla doyarsın.
Çocuklar, şoför arabayı hazırlıyor, sonra arabaya bineceğiz.
Tamam.
Anne bak, arkasından hayalet çıkıyor.
Ha.
Hop.
Hayalet avcısı. Evet, siz oynamaya devam edin.
Ben şu paz, pazar, pazar arabasından gideyim ben de de.
Fakircilik, zengincilik oyununuzu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyim? Mutfak dolaplarının üzerindeyim. Ee, şimdi buraları halledeceğiz. Şu mutfak dolabının üzerini sileceğiz ve hani sürekli silmemek için şöyle, evet, sildikten sonra da e, üzerini böyle kapatacağız e, kağıtlarla. Zaten birlikte yapacağız. Şimdi çıktım, sizi de hani buraya yerleştireceğim. E, birlikte yaparız diyorum. Evet, dün e, biz kayınvalidemlerden kaç gibi indik? Beş buçuk gibi miydi?
Evet.
Beş buçuk gibi indik. Ee, daha bir çekim falan bir şey yapmadım. Hatta e, yukarıda da çok fazla bir çekimim yoktu. Onun için tanıtım videosunu ekledim. Bugün zaten o tanıtım videosunu izlediniz. Ee, aslında bugün de çok böyle e, başım biraz ağrıyordu. Şu anda biraz iyi gibiyim. Onun için dedim şu yarım kalan işleri halledelim. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün e, günlerden temizlik. Normalde ben kendim siliyordum burayı ama hazır dedim eşim yine izinde, mecburi izinde olduğu için evde yakalamışken <laughs> onun boyu daha müsait oluyor. Güzelce kolay her yere yetiyor. Ben çünkü şu taraftan e, silerken zorlanıyorum. Hani böyle uzanırken bayağı bir e, yoruyor beni. Eşim hazır evdeyken fırsatı değerlendirdik diyelim. E, evet.
Bugünün menüsü de ne olacak? Şöyle göstereyim. Miray Hanım'ın isteği üzerine e, tavuk butu çok seviyor. Zaten videolardan da biliyorsunuzdur. Şöyle tavuk but yapacağız. üç paket, e, dört tane mi var içinde? dört, sekiz, on iki. Miray zaten bir yemeğe üç tane falan yiyor değil mi? üç dört yiyor bazen. Yani şu bir paketi zaten Miray yer herhalde. <laughs> Evet. Eşime kolay gelsin diyoruz. Evet, eşim şöyle bir şey getirmişti. E, bez. E, bunu şimdi e, orayı sil, e, sildik. Onun üzerine koyacağız ki sık sık silmek yerine e, en azından bununla birlikte dedik. Şöyle bir dokulu zaten bir şey. E, bunu onun üzerine sereceğiz. Kirlendiği zaman mesela buna atacağız. En azından sürekli silme derdi olmayacak inşallah. E, eşim sersin, ondan sonra serilmiş halinde e, telefonu veririm ona, o gösterir. Evet, netledi. E, bu şekilde şöyle göstereyim. Kimi yere yetmedi, şöyle şeylerden koyduk kalın. Bu şekilde komple kapladık. En azından mesela bu kirlendiği zaman bunu al değiştir. Başka ser. Ben de o arada patatesi falan soydum. Ee, yemek hazırlığına başladım. Evet, eşimin ellerine sağlık diyorum.
Eski sakatlığım çıktı meydana diye. Hey geçmişi bu aklı. Bir de yan tarafındaki aynı ha, ben seyredemem. O da hemen bir şey oldu, eski sakatlığım çıktı meydana düzü.
E, yol, gözleri kesmiyor. Doktor geldi baktı zaten değil sen çalışabilir gidemiyorsun. Ha bunun kaşı maşı patlıyor.
Ben şeyi merak ediyorum, o güreşçileri.
İki güreşçi birbirine düşecek.
Hayrettin mi?
Bak göreceksin.
Ama Karabacak e, daha
Aa Merve Ayşe.
İs- İsmail alır.
Ben abi kıza helal olsun. Çok, çok hırslı ama ha, değil mi?
Ayşe yener.
Aynen, çok hırslı.
Ya öyle olacak da ya
Ayşe çok
Her oyunda kazanıyor.
şimdi. Hırslı ya.
öyle olacak ya. Baban da öyle oynuyor, böyle şey diyor.
Ya ben sana şimdi bir şey dedim mesela ya.
Ama gözü kızı izliyorsun ama yok.
Ama hırslı diyorum daha hırslı.
Gözü bir yola.
Ha böyle şimdi oturdum ha.
E ne oldu? Niye kızar?
Ama şey konuşasın da.
Sen şimdi işi bir yola girsen hangi illa bir kalır? Ayşe yener onu.
Yat yere. İlla ayakta durma, yat yere.
Yat yere ama zaman geçiyor.
Geçsin, zaten yenileceksin. Yat yere dinle.
Ha bu hep alır, gidiyor. Bu alamaz ki.
Diyorlar orada.
İkisi de yoruldu.
Yor ama yoruldular.
Yoruldu tabii, nefes nefese kaldı.
Hadi İsmail ya.
İsmail.
Çok hadi.
Ha?
Ha?
İyi oldu. Oh.
Bunu da saymazsan şunu var ya.
Çok iyi oldu. Oh.
Ha? Adam üç kere attı adamı ya.
Evet.
Aa burada bir tane çalmıyor bak.
Ya İsmail bana bana. Çıkamaz ona.
Hakkını da yediler ama.
Yok.
O kadar. Aferin.
Ama o...
Yapma yapma.
Ay gitti.
Yapma hadi abi.
Aha kafa kafaya vurdu.
Ha, o da omuzla itiyor, ona da versin faul.
Alttan dayanamıyor da.
Oha boğuyor adam.
Şeyli yapıyor.
Yoruldu ya.
Gidecek gidecek gitti gitti.
İt abi it şunu ya.
Yoruldu.
Bak.
Güneşe döndü.
O ne ya? Sanki güreş yapıyor.
Güneşe. Güneşe döndüler.
Yattım minderin üstüne.
Şey,
Hadi. Hadi. Aa, ne oldu baba? Ne oldu?
Yener diyorum sana İsmail.
<laughs> Ne oldu? iki sıfır iki sıfır.
Bu çocuk.
Murat ben yenmeden yorum yapmam. Haydi.
Yendi de.
Tamam onu de yorum yapmam yenildi.
İsmail'e kimse baş edemez orada.
İsmail'le orada şu anda o İsmail'i yenecek kimse yok. Bu güreşlerde. Şansa yene yene.
Oraya olacaktı şey. Ya.
Sen Yunus Emre'yi mi tutuyordun Murat?
Yok be ben İsmail'i tutuyorum.
Ha, İsmail'i tutuyorsun. Gerçi sen o şeyin başından beri İsmail'i tutuyorsun.
İsmail'i mi tutuyorsun baba? Demin diğeri yener diyordun.
Ben şey kalıp bakımından dedim.
Kalıp bakımından da ben de öyle dedim.
Baba teknik her şeyden önemlidir.
Ama baban Survivor'da şeyi tutuyor.
Teknik İsmail, İsmail Balaban'ın gücü daha kuvvetli.
Ben de İsmail'i tutuyorum.
İsmail'i tutuyor. Evet.
Şey, e, ben orada zaten bunu tutuyorum bir de Hayrettin'i.
Hadi İsmail.
Dayanamadı bak.
Evet.
İsmail ve Hayrettin'i tutuyorum.
Anne güç bile gösteremedi.
Hadi İsmail. Hadi.
Bak ha.
Ana.
Hadi. iki sıfır.
Ha bak işte.
Hadi.
Hadi bakalım.
İt oğlum.
Hadi.
Oo.
Hep karabalta vuruyorlar.
Karabacak, Karabacak hırslandı ama şimdi.
Evet sinirlendi.
Evet ama kazanma.
Hadi.
Aa bak bak bak.
Aa, aa gitti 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 gitti.
Hey, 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 hayır. Aman, aman, aman İsmail sakın ha.
Şimdi,
Alttan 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 ulan.
Sakın ha İsmail.
şimdi bu
İt.
Bunlar omuzla oynuyor baba.
Sakın ha.
İt.
Evet.
Ay.
Ay.
omuzdan ittini. Olmadı, omuzdan ittini.
Git. Nereden istiyorsan git.
Aa, Bacım da var ya.
İtiraz ettiler bak.
Omuzla itti ama.
İtiraz ettiler.
Omuzla it.
Yani saçlar cıvıl cıvıl uçuyor.
Hadi, hadi uşağı çok kuvvet var o.
<laughs>
İtleyip dur da yani itip vurup durma, itleyip bir başa duruyor, it,
Havli it onu it. İt, it, it.
Ulan gitti git.
it onu
Ay.
Yavru yavru.
Simin kat, simin kat.
İtle ya. Bak ye, bırak yeri karıyor, geçiyor ortaya.
Yavru yavru görüyor musun?
Yoruldu, yoruldu şimdi.
Sinir, sinir geldi babamda.
Doğru da anne.
Alttan Steve alttan.
Steven kalkıyor doğru da oradan kalkıyor hemen bak. Çağ kalkıyor.
Steve alttan.
Öyle yapacağım.
Gör onu.
Git şimdi bir.
Eyvah yenilecek. Eyvah Hayrettin gidiyor.
Gitti.
Hayrettin.
Hayret, arkana bak,
Hayret ne yapıyorsun?
Hayrettin.
Hayret.
Hadi hadi ulan. Alttan zorlasana hadi salak.
Hayrettin rast geldiği yere vuruyor.
Ay.
Kısa boylu olmanın avantajı da var ama.
Herkesin bir yerinde buz
Bu, bu
Bu,
tutuyor anne.
ciddi.
bu sisteminiz de sevmiyor ya. Kel.
O şeyde o kimseyi sevmiyor. Of Allah'ım ya.
Ne güzel ataydın. Durdu.
Durma satacaktın aşağı.
Ay Hayrettin gidiyor.
Sen kimi tutuyorsun burada?
Hayrettin gidiyor.
Evet, salak.
Ha, ne oldu?
Batuhan aldı.
Ya bir de kenara ya. Kaça bir tarafa doğru da.
O şimdi hızlı dalayı ki çabuk yenerim diyor.
E ya tamam dalayısın da geliyorsun kenara. Kat kendini ortaya da. Ha gidiyorsun ortaya doğru kenara.
Azına kaç sefer telefon ettim. İbo'yu al oraya. İbo'yu al oraya.
E bu akşam ne olursa şey o kızı olacak. Duyguya o gidecek.
Al oraya falan.
E bize koşamazsın, oraya oynayamazsın. Nereye geçmişini?
E meydana çıkmadın nereye?
Nerede oynayacaksın bu kokuyla adam be ya? Koşulara yapamazsın. Ha şuraya. Öyle atlanmaz ki adama. Karabalta dalay.
Hayır o vuruş çok çabuk döndü.
Karabalta, karabalta.
O kafa beni vurdu oraya.
Aman bak bana.
Hadi Batuhan.
Anne.
Bu.
Anne. Anne.
Değil mi?
Gönüllülüğü aldı. Şey, dün akşam marketi.
Market evini kim aldı?
Alır.
Ünlüler kazandı. Dokunulmazlığı.
Gitseydi seni düşürseydi onu.
Hadi Steven.
Hadi Sergen.
Sen hangisini tutarsın anne?
Ünlüleri.
Babaannem rastgele. Bir anda bir anda.
Dün akşam kızdım, sinirlendim. Baban hangisi yenerse o taraf oluyor.
Bir tane sakatlanıyor ama.
He, o tarafa oluyor. Ben hakkını veriyorum.
İbrahim'e
Ben gö- gönülleri tutuyorum ama hakkını kim verirse onu tutuyorum.
Kimi ya- yarışıyorsa.
ben konuşmam, bir şey demem. Hangisi yener?
Bir tane sakatlanıyor anne ama.
Ünlü yedim zaten.
Ya bunların erkekleri zayıf. Şimdi bak ünlülerin erkekleri kuvvetli.
Evet.
Altlar, altlar, altlar.
Hitler vurdu kafayı kafayla.
Kafasıyla vurdu oraya.